Çağdaş Hocam, reflü hastalığı nedir?
O nasıl gitti ses böyle çatallandı?
Şimdi reflü hastalığı açık adıyla gastroözofageal reflü hastalığıdır. Bu hastalıkta aslında midede sentezlenen asit yemek borusuna doğru yukarı ve daha yukarı ağza doğru gelir. Fonksiyonel olabileceği gibi, yani sadece yediğimiz gıdalarla, örneğin çikolata, kahve, bunlar yemek borusuyla mide arasındaki kası gevşeterek yapabilir veya bazı hastalık durumlarında bunlar da yemek borusuyla mide arasındaki kasın gevşek olması veya mide fıtığı gibi durumlarda olabilir. Hastanın semptomlarının sürekliliği, süresi, yine alarm semptom yani kilo kaybı gibi şiddetli ağrılar, ateş gibi durumlar olması durumunda bu hastalarda mutlaka bir endoskopik değerlendirme yapmak gerekir. Ama bir genç bir hasta, bir yediği içtiği bir şeyden sonra böyle bir sorun oluyorsa önce birazcık takip, uzarsa da mide koruyucu ilaçlarla tedavi edebiliriz.